1988 yılından beri Ankara'da sizlere eşsiz lezzetler sunan Ekrem Usta, yeni açılan Mesa Koru Şubesi'nde bu Ramazan'da da sizlerle. Ekrem Usta'nın sizlere özel hazırladığı 6 adet Ramazan iftar menüsü bulunmakta. Bu menülerden ilkinde ana yemek olarak odun ateşinde pişirilen isli tava sunuluyor. İsli tavamız fırının tamamen koltuk kısmında sakin ateşte pişirilerek lezzeti doruk noktasına taşır. Menüye dahil olan diğer lezzetler arasında iftariyeliklerimiz bulunmakta. %100 organik olan Kudüs'ün iri boy hurması, asit veya gıda boyası içermeyen Gemlik zeytini, Burdur'un Ali Bey köyünde el yapımı olarak hazırlanan ve birçok hazırlık aşamasından geçen özel tulum peynirimiz, süt pişirilip yoğurt ile mayalandıktan sonra yayıkla yayılan özel bir yıkamadan geçirilerek sizlere sunulan tereyağımız, kunduru buğdayı kullanılarak hazırlanan ve ağızda acı bir tat yerine lezzet bırakan çiğ köftemiz, çiçeği burnunda silor salatalık, soyulmuş organik domates, roka ve icebergle servis edilen yeşil salatamız, kendi imalatımız olan taş fırında meşe odunu ile pişen bol çörek otlu Ramazan pidemiz, Muğla bademi, Bergama çam fıstığı, Söke kuş üzümü, Beypazarı havucu, et suyu, Osmancık pirinci ve özel tereyağımızı kullanarak hazırladığımız iç pilavı. Menümüzdeki çorba, yerli kırmızı mercimek, et suyu ve özel tereyağımızla hazırladığımız çorbamızdır. Menüde bulunan tatlılar arasında süt ve özel tereyağımızla hazırlanıp odun ateşinde kızartılan sütlü kadayıf, hamuru kunduru buğdayı ve sütü organik olan güllacımız, tamamen taş fırında odun ateşinde hazırlanan şeker ve bol manda kaymağı içeren ekmek kadayıfı, hafif şeker ve pekmez ile odun ateşinde hazırlanan tamamen organik ve lifli bir gıda olan kabak tatlısı, sade süt ve kunduru buğdayından yapılma yarmayla tamamen organik bir tat olarak sizlere sunulan sütlaç yer almaktadır. Menüye dahil olan içecekler ise su, soğuk meşrubat ve semaverde çaydır. Menümüz 2 kişilik olup fiyatı 130 TL'dir.